Selamlar sevgiler değerli arkadaşlar. Dersime hoş geldiniz. Ben Onur Hocanız. Bugün sizlerle beraber uygulama alanı 1'deyiz. Biliyorsun değerli dostum, ne yaptık seninle beraber? Tiyatro konusunu inceledik. Geleneksel Türk tiyatrosuna baktık. Batı etkisinde gelişen Türk tiyatrosunun özelliklerini öğrendik. Türlerine baktık. Bugün ise ne yapacağız? Uygulama alanı ile beraber yapacağımız etkinliklerde kendimizi şöyle bir test etmiş olacağız, pekiştirmiş olacağız. Bakalım neleri hatırlıyoruz, neleri hatırlayamıyoruz. O zaman hazırsan hızlı bir şekilde boşluk doldurmadan devam edelim. Evet, Türk köylüsünün eski bolluk ve kut törenlerinde canlandırma yoluyla inançlarını sürdürdüğü nokta nokta zamanla biçim ve öz bakımından değişikliklere uğramasına karşın günümüzde de yaşamaktadır diyor. Değerli arkadaşlar, zaten Türk köylüsünün demesinden ne olduğunu anlıyoruz. Buradaki tiyatro türünün köy seyirlik oyunları olduğunu anlıyoruz. Değil mi? Eski Türk köylüsünün eğlence araçlarından bir tanesiymiş. Özellikle soğuk kış gecelerinde bu oyunlarla güzel güzel vakitler geçirirlermiş. Peki ikiye baktık. Başlıca çatışma ve kişileştirme yöntemi olan nokta nokta insanlara, hayvanlara, cansız nesnelere, çeşitli ağızlara, dillere, deyişlere, kusurlu kişilere, uğraşlara yöneliktir demiş. Tabi burada ne vardır değerli dostum? Taklit vardır değil mi? Özellikle meddahın bu taklit yeteneğini çok fazla kullandığını, her şeyi taklit ettiğini, yanındaki <clears throat> mendil, baston gibi aksesuarlarla da bunu renklendirdiğini görmekteyiz. Peki 17. yüzyılda kesin biçimini alan ve Karagöz adıyla da anılmıştır diyor. Değerli dostum, Karagöz dediyse buradaki kavram tablomuzda ne görüyoruz? Zıllı hayatı görüyoruz değil mi? Zıllı hayat diyebiliriz. Diğer bir adı zıllı hayat olarak da geçiyor Karagöz oyununun değerli dostum. Peki Karagöz'de denen gölge oyunu deriden kesilen ve nokta nokta adı verilen bir takım şekillerin demiş. Değerli dostum, bu şekillere tasvir adı veriliyor. Değil mi? Bunlar işte insan, hayvan, bitki, eşya, çeşitli bir şeyin şekli olabiliyor. Bunların adı tasvir olarak geçer. Karagöz'ü incelerken buna da bakmıştık. Peki hayalinin yardımcısına çırak, nokta nokta, dairezan, sandıkkar gibi adlar verilir dedi. Peki diğer bir adı neydi değerli dostum bu anlamda? Diğer bir adı yardak da aslında. Hani biz de yardaklanmak deriz ya işte. Çırak, yardak, dairezan, sandıkkar adları veriliyormuş hayalinin yardımcısına.
Hayali kim hocam? Hayali tabii ki Karagöz'ü oynatan asıl kişi değil mi? Buna biz hayali, hayalbaz gibi isimler veriyoruz. <clears throat> Peki 6.'ya geldik, şöyle bakıyoruz. Nokta nokta İstanbul ağzı ile kusursuz bir Türkçe konuşur diyor. Bazı oyunlarda zengin bir bey demiş. Tabii ki değerli dostum burada bahsi geçen isim kim olacak? Çelebi olacak hocam. Çelebi. İstanbul ağzıyla böyle konuşup beyefendi zengin kesimi temsil eden kişi Çelebi'dir. <clears throat> Peki Karagöz oyunlarındaki bütün kadınlara genel olarak değerli dostum Zenne adı verilir değil mi? Zenne adını veriyoruz. Nokta nokta yaşı büyük aklı küçük bir tiptir. Anlaması kıttır demiş. Burada Bebe Ruhi zaten. Oradan da hani yaşı büyük aklı küçük bir tip olmasından aklımıza gelsin Bebe Ruhi adı verilir. Nokta noktanın bir elinde bir içki şişesi, bir elinde tabanca ya da kama vardır. Aklımızda direkt zaten böyle kabadayı gibi bir, değil mi? Profil canlanıyor. Tabi burada <clears throat> geçen isim değerli dostum Tuzsuz Deli Bekir olacaktır değil mi? Sürekli böyle bir içkiye düşkünlüğü var. Böyle kabadayı kabadayı takılıyor. Peki 11'e bakalım. Nokta nokta bölümü genelde Karagöz ile Hacivat arasında geçer. Diğer detayına bakalım. Fasıldan farklı olarak demiş. Salt söze dayanır diyor. Hocam bu önemli ipucu. Olay dizisinden sıyrılmış, soyutlanmıştır demiş. Bakın değerli dostum, eğer olaydan sıyrılıyorsa, sadece söyleşme varsa buna biz muhavere bölümü diyoruz değil mi? Zaten diğer bir adı söyleşme. Muhavere bölümü diyoruz. Yazılı bir metne dayanmayan başrolde nokta nokta ve Pişekar'ın olduğu nokta nokta. Pişekar diyor hocam, aklımıza kim gelecek tabii ki? Diğer bir karakteri Kavuklu var. Değil mi? Kavuklu var ve bu geleneksel Türk tiyatromuzda da ne adını veriyoruz? Orta oyunu adını vermekteyiz. Peki devam ettik. Yuvarlak adına nokta nokta denilen bir alanda sergilenen orta oyunu demiş. Kıymetli dostum, orta oyunu sergilendiği bu alana biz palanga adını vermekteyiz. Palanga adı verilir, değil mi? Bazı kavramlar vardı. 14'e baktığımızda nokta nokta bir temaşa gösteri sanatları terimi olarak halk hikayelerini bir topluluk önünde anlatan kimsedir. Bu kimseye biz tabii ki meddah adını veriyoruz demiştik değil mi? Tek kişilikte hatırlayacak olursan günümüzdeki stand-up'ın birazcık böyle benzeri demiştik değil mi? Tek kişilik dev kadro aklımıza gelecek. Bir kişi halk hikayelerini anlatıyor, taklitler yapıyor. Dekor yok, doğru düzgün elinde aksesuar yok. Bir mendili var, bir bastonu var. Onlarla taklit yeteneğiyle beraber devam ediyor. Peki.
1859'da parça parça yayımlanan nokta nokta isimli eser ilk yerli tiyatro denemesidir diyorsa tabii ki şair evlenmesi diyeceğiz değerli dostum. Burada bazen sorularda karıştırabiliriz lütfen. Şunu karıştırma. Vatan yahut Silistire vardır Namık Kemal'in. O sahnelenen ilk tiyatrodur. Bu ise yazılan ilk yerli tiyatro eserimiz diyoruz. Ülkemizdeki ilk Müslüman kadın oyuncumuz tabii ki Afife Jale olacaktır değerli dostum. Bu da Türk tiyatrosunun gelişimi açısından önemli bir, değil mi, gelişmedir. Evet. Bunları doldurmuş olduk. <clears throat> Peki aşağıdaki oyun metnindeki cümleleri öge dizilişlerine, yüklemlerine, anlamlarına göre ne demiş? İnceleyiniz demiş değerli dostum. Şöyle bir inceleme yapalım bakalım. Dizilişine göre ne diyeceğiz? Anlamına göre ne diyeceğiz? Seninle beraber şimdi birazcık da cümle öge konusunu hatırlayalım. Şöyle bir test etmiş olalım bakalım. Ögeleri ne kadar hatırlıyoruz. Peki <clears throat> tabi burada ögelerin dizilişi derken neyi göz önünde bulunduruyorduk? Mesela yüklemin yerine göre, değil mi? Kurallı mıydı, devrik miydi? Bu bizim için önemli bir faktördü. Şimdi arka planda yatak, oda genişçedir. Şimdi oda genişçedir diyor hocam. Yüklem sonda değil mi? Evet, sonda. Sonda oluyorsa ne oluyor? Kurallı olmuyor mu hocam? Ögelerin dizilişine göre evet. Peki genişçe bir isim değil mi? Genişmek diye bir fiil var mı? Yok. O zaman yüklemine göre isim cümlesi. Anlamına göre de genişçe mi? Evet, genişçe, yani yargı olmuş. Anlamına göre de olumlu cümle olacak. Ha, geniş değil deseydi o zaman ne diyecektik? Olumsuz diyecektik tabii, değil mi? Peki. <clears throat> Devam edelim. Sahneye iki taraftan da giriş yapılabilir dedi. Yapılabilir hocam. Ögelerin dizilişine göre yine kurallı diyeceğiz, değil mi? Yüklemine göre ne cümlesi? Yapmak fiil değil midir hocam? O zaman biz bunu fiil bulmuş olduk. Anlamına göre yapılabilir mi? Yapılabilir. Yapılamaz diye bir şey demiyor. O zaman ne diyeceğiz? Anlamına göre de olumlu cümle diyeceğiz. Allah'tan bugün nikahımıza kıyıldı. Kıyıldı hocam, yüklemimiz doğru mu? Ögelerin dizilişine göre kurallı. Evet. Yüklemin ne göre, yüklemin türüne göre kıyılmak fiil değil mi hocam? Evet. Anlamına göre de oldu mu? Oldu. Kıyıldı mı? Kıyıldı. Evet. Olumlu cümle diyeceğiz. Hiç öyle şey <clears throat> olur mu ifadesine baktığımızda bir soru cümlesi olduğunu görüyoruz değerli dostum, değil mi? Burada yine yüklem sonda gördüğünüzde olur mu ifadesi yüklemimiz. O yüzden ne olacak? Kurallı olacak. Olmak fiil değil midir? Evet. Anlamına göre de bir soru cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Peki <clears throat> 5'e geldik, baktık. Aşıklar dargın olur dedi. Olur yine sonda, değil mi? O zaman yine bir kurallı cümle olduğunu gördük. Olmak fiil değil midir? Evet. Olur mu? Olur. Dalgın olur mu? Evet, olur. O zaman anlamına göre de olumlu cümle oldu dedik değerli dostum. Peki. <clears throat> Yine devam ediyoruz. Onun yüzü gibi huyu da güzel derken güzeldir aslında değil mi? Burada bir eylem var. Kurallı bir cümle. Neden? Yüklemi sonda. Yüklemine göre güzeldir. Güzelmek diye fiil var mı? Yok. İsim o zaman hocam. Anlamına göre de güzel mi? Güzel. O zaman olumlu cümle dedik. Ne dersin? Onunla evlenmekte akıllılık etmiş miyim cümlesine baktığımızda yine bir soru cümlesi olduğunu görüyoruz ama bu sefer olumsuz bir soru cümlesiyle karşı karşıyayız. Etmemiş miyim diyor. Baktığımızda pardon 7'yi atlamış olduk. Herhalde öyledir demiş. Öyle kurallı olacak yine sonda olduğu için tabii ki. İsim değil mi? Olacak. Öyle mek diye bir fiil yok. Öyle mi? Öyle. O zaman anlamına göre de olumlu. <clears throat> 8'e baktığımızda olumsuz bir soru cümlesi olduğunu görüyoruz. Gördüğün gibi ve yüklem sonda olduğu için kurallı cümle diyeceğiz. Etmek fiildir tabii ki. Bu nedenle fiil cümlesi. Buna da ne diyeceğiz? Olumsuz soru cümlesi diyeceğiz tabii ki. Peki 9'a baktık. Onun adı neydi? Yine bir soru cümlesiyle karşı karşıyayız değerli dostum. Baktığımızda yine bir soru cümlesi ve yüklemler hangisi hocam? Neydi? Sonda olduğu için yine kurallı. Demek diye bir fiil yok. Bu bir isim cümlesi. Anlamına göre ise tabii ki soru sordu değil mi? Soru cümlesi diyeceğiz. Cadı suratlının adını bile sevmiyorum. Sevmiyorum yüklem. Sonda olduğu için kurallı. Sevmek değil mi? Fiil değil midir? Evet. Sevmiyorum. Hocam bu sefer ne yaptı? Yani seviyor muyum? Hayır, sevmiyorum. O zaman olumsuz cümle diyoruz. Anlam açısından değerlendirdiğimizde. <clears throat> Peki. Şimdi geldik değerli dostum C uygulamamıza. Ne demiş? Aşağıda oyun metninde boş bırakılan yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz diye sormuş. Birazcık da yazım ve imlaya dair etkinliklerimize bakalım değerli dostum. Şimdi ilkinde ne var? Haydi demiş değil mi? Burada bir seslenme, bir duygu ifadesi yok mu? Devamındaki cümleye de büyük harfle başladığına göre o zaman biz burada ünlem getirsek çok da güzel yapmış oluruz değil mi? Evet. Beni gözleyin, oğlanı kollayın demiş hocam. Beni gözleyin, oğlanı kollayın. Şimdi ne yapıyor? İlkinde bir sıralı cümle, cümleye devam ettiği için başta virgül koyduk. Sonrasında böyle bir uyarı yaptığı için ne diyebiliriz? Yine ünlem getirebiliriz bu anlamda. Görünce basın kurşunu canı cehenneme yollayın. Burada ise tabii ki ne getireceğiz? Baktığımızda Kadınlar teker teker çıkarlar demiş. Şimdi değerli dostum şuradaki parantez şuraya ait mi dedim de zaten burada ünlem kullanılmış değil mi? Yani bize şurayla ilgili buradaki noktalama işaretini soruyor. Kadınlar teker teker çıkarlar. Hocam şimdi yay ayracın şöyle bir görevi vardır. Yay ayraç ne yapar biliyor musun? Konuşmalardaki, özellikle tiyatro metinlerinde konuşmalarda bulunan hareketleri bildirir. Bir hareket varsa biz yay ayraç içerisinde o hareketleri ifade ederiz. Burada da kadınlar teker teker çıkarlar derken hareket söylemiyor mu? O zaman biz bunu ne yapacağız hocam? Yay ayraç içerisine böyle almış olacağız. Bak oğlu da çıkar diyor gördüğün gibi. Burada da yine hareketi yay ayraç içerisine almış. Demek ki bu da bu şekilde olacak. Şurada başka nerede var boşluğumuz? Yüreğini serin tut gelinim demiş. Şimdi hocam yüreğini serin tut gelinim diyor. O canavar bugün kuş olsa uçamaz, kurt olsa kaçamaz. Şimdi değerli dostum burada yüreğini serin tut demiş. Sonra da bunun açıklamasını yapmış devamında değil mi? O canavar bugün kuş olsa uçamaz, kurt olsa kaçamaz şeklinde bir açıklama söz konusu olmuş. Peki devam edelim. Başka ne var? Kurban olayım sağa dönün. Burada değil mi? Böyle bir hani sanki yalvarma gibi. Ne olur sağa dönün. O zaman bir duygu ifadesi. O zaman ne yaptık hocam? Ünlem koymuş olduk. Peki başka nerede var boşluğumuz? Gitmesin olur mu? Soru sordu hocam. Tabii ki soru işareti koyacağız. Yoksa nasıl bakarız oğlunun yüzüne? Soru sordu. Yine soru işareti koymuş olduk. Noktalama işaretlerimizi de tamamladık. Peki yukarıdaki oyun metnindeki yazım yanlışlarını bulup doğru şekillerini ne yapınız? Yazınız demiş değerli dostum. Şöyle bir inceleyelim bakalım. <clears throat> Nerelerde yazım yanlışı vardır. Şimdi değerli dostum burada bir çıkabiliriz şeklinde bir kullanım vardı. Çıkabiliriz. Değerli dostum bu kurallı bileşik fiildir. Ebilmek kurallı bileşik fiiliyle birleşir. Ve biz kurallı bileşik fiillerin hepsini nasıl yazarız biliyor musun? Bitişik yazarız. Ebilmek mesela, çıkabilmek, gidebilmek, yapabilmek ya da işte ivermek eylemiyle birleşen, gidivermek, gelivermek, e yazmak, düşe yazmak şeklinde. Bunların hepsi nasıl yazılır? Doğru yazımında bitişik yazılır hocam. Çıkabiliriz. Buna lütfen çok dikkat ediyoruz.
Peki başka ne vardır? Baş örtülerinin ifadesi vardı ve bunu nasıl yazmış değerli dostum? Şu şekilde yazılmış. Baş örtülerinin ifadesi, değil mi? Şimdi bunu ayrı yazmış ama biz bunu ne yapacağız? Yazım kural açısından bitişik yazmak durumundayız. Burada başın birleştiği kelimeleri bu anlamda ne yapıyoruz hocam? Bitişik yazıyoruz. Yani baş örtülerinin şeklinde bitişik yazılacaktır. Birazcık kalemim kalın sanki. Şöyle birazcık şuradan bir küçültmüş olayım. Daha rahat gözüksün. Peki başka hangi kelimemiz yanlıştı? Biçimde derken hocam şurada D'yi ayrı yazmış ama burada biçimde de D ek olan D'ydi ve bitişik yazılmak durumundaydı. Buna dikkat ediyoruz hocam D'nin yazımına. Ek mi, bağlaç mı onun ayrımını iyi yapmak durumundayız. Bir yerde edatı yanlış kullanmış burada. Diyor ki kaygıyla. Hocam olur mu böyle bir şey ya? Biz edatı ek şeklinde birleştirdiğimizde de nasıl kullanmak durumundayız? Değil mi? Kaygıyla. Yani ünlü uyumuna uydurmak zorundayız. Kaygıyla diye bir kullanım söz konusu değildir bu anlamda. Şimdi dayının demiş. Hocam dayının büyük harfle yazmış. Bak biz gerçekten akrabalık isimlerini gerçekten akrabalık anlamıyla kullanıyorsak o zaman nasıl yazıyoruz biliyor musun? Küçük harfle yazıyoruz hocam. Gerçekten bir akrabamızdan, dayımızdan bahsediyorsak küçük harfle yazıyoruz. Ha diyelim ki lakabı dayı olan biri var. Ramiz dayı mesela. Değil mi? Ramiz dayı da hocam lakabı öyle olduğu için o zaman ne yaparım ben? Ramiz dayının dayısını büyük harfle yazabilirim. Buna dikkat ediyorsun. Lakap olarak mı kullanmış, gerçekten akrabalık ismi mi olarak kullanılmış? Bu bizim için önemlidir. Peki başka ne vardı? Ses olayına uymadığından kaynaklanan bir yazım hatası vardı. Öçünü diyor. Ya hocam bizde bir ünsüz yumuşaması diye bir ses olayı var değil mi? Sert ünsüzle biten bir sözcük ünlüyle başlayan bir ek aldığında sert ünsüz yumuşar, yumuşak ünsüze dönüşür. Öçünü diyemem, öcünü derim değil mi? Ağaçı diyemem, ağacı derim. Buna dikkat edeceğiz. <clears throat> Burada bir de hani Çolakgillerden ifadesi var. Değil mi? Böyle bir topluluğu bildirmek üzere ama biz Çolakgil derken de bunu tabii ki bitişik yazmak durumundayız değil mi? Çolakgil. Yani bir ek şeklinde. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması çok hatalıdır. Çolakgiller derken ne yapacakmışız hocam? Bitişik ek şeklinde yazacakmışız.
Bir de neyimiz var? Yine ses olayına uymamaktan kaynaklı bir yazım hatası var. Şurada değerli dostum oğlunun ifadesi bu şekilde yazılmış. Fakat bu hatalıdır. Ne açıdan hatalı hocam? Şimdi biz iki heceli sözcüklerde ünlüyle başlayan bir ek getirirsek ikinci hecesindeki ünlü düşer, yani şu u düşer hocam, ne olur? Oğlunun olur, değil mi? Mesela fikrinin değil, ne olur? Fikrinin olur, değil mi? İkinci hecedeki ünlüler hep düşer ünlüyle başlayan bir ek aldığında. Evet, yanlış yazımlar bu şekilde, doğru yazımlar da bu şekildeydi değerli dostum. Peki şimdi geldik bir diğer uygulama alanımıza. Bize bir metin vermiş ve aşağıdaki soruları verilen metne göre cevaplayınız demiş değerli arkadaşlar. Peki önce bir metnimizi okuyalım. Ne diyor? Adaptasyon meselesi Ahmet Vefik Paşa ve Zoraki Tabip örneği Bayram Yıldız demiş. Peki Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'la birlikte özellikle tiyatro alanında kullanılan kavramlardan birisi olan adaptasyona demiş. Bir kavramdan bahsediyor değil mi? Adaptasyona bazı aydınlar milli tiyatronun gelişmesi ve Türk toplum yapısı üzerinde olumsuz etkiler yapabileceği görüşü ile ne düşünüyorlarmış? Olumsuz etkiler yapabileceği görüşü ile karşı çıkmışlar hocam. Bazıları ise modern tiyatronun gelişmesinde katkıda bulunacağını düşünerek desteklemiştir. Demek ki burada farklı farklı görüşler var. Yaygın kanaat adaptasyona karşı çıkma yönünde iken, bak, yaygın kanaat yani çoğunluk bunu yapıyormuş. Ahmet Vefik Paşa'nın Molière'den yapmış olduğu adapteler kabul görmüş. Bu kabulde Ahmet Vefik Paşa'nın komedi türünü ve bu türün dünya edebiyatındaki en güçlü temsilcisini Molière'i ve onun Türk toplum ve ahlak yapısına uygun oyunlarını sağlam bir tiyatro tekniği ve sade bir dille adapte etmesinin etkisi büyükmüş. Değil mi? Böyle bir kanaat varmış adaptasyona karşı çıkmayla ilgili. Ama ne yapmış? Ahmet Vefik Paşa yapmış olduğu başarı adaptelerle bunun birazcık üzerinden gelmiş. Zoraki Tabip örneğinde bunu görmek mümkündür diyor. Bunu da örnek olarak göstermiş. Peki. Şimdi geldik baktık. Diyor ki Türk Edebiyatı adaptasyon oyunlara tepkiliyken Ahmet Vefik Paşa'nın adaptasyonları neden olumlu karşılanmış? Hocam ne diyor bak şurada? Diyor ki Türk toplum yapısı üzerinde olumsuz etkiler bırakabilecek görüşüyle bazı aydınlar karşı çıkıyor. Fakat burada ne yapmış? Molière'den Ahmet Vefik Paşa adapteler yapmış ve bu adapteler Türk toplum ahlak yapısına uygun oyunlarmış. Ve sağlam bir tiyatro tekniğiyle sade bir dille, değil mi? Adapte etmesinin etkisi büyüktür diyor. Demek ki bu kadar başarılı ve sade bir dille yapıldığı için hem de Türk toplum yapısına uyduğu için tabii ki ne olacak? İnsanlar karşı çıkmamış olacaktır. Bu konuda ne yapmış? Başarılı sağlamış. Peki Ahmet Vefik Paşa oyunlarında hangi tiyatro türü etkili olabilir demiş.
Ahmet Vefik Paşa oyunlarında hangi tiyatro türü etkili olabilir diyor. Değerli dostum, metinde de söylüyor zaten. Ahmet Vefik Paşa bu anlamda komedi türündeki tiyatrolarda, değil mi, eğilim göstermiş, komediler yazmış. Zaten bize metinde de bunu söylemiş oldu değerli dostum. Şimdi 3'e geldik. Adaptasyon yanlılarının bu metin türünü destekleme nedeni nedir diye sordu. Tabii ki burada ne var? Bir taraftan adaptasyon yanları modern tiyatronun gelişmesini istiyorlar, değil mi? Biliyorsun Tanzimat döneminde modern tiyatro yeni hayatımıza girdi ve böyle yeniyi destekleyen, bunun gelişmesine ön ayak olmaya çalışan bazı aydın kesimler var. Ve bunlar da adaptasyonun modern tiyatronun gelişimine katkı sunacağını düşündükleri için ne yapıyorlar? Bu yönde eğilim göstermiş oluyorlar tabii ki. Peki devam edelim. 4'ten Zoraki Tabip oyununun özelliği nedir demiş. Değerli dostum, bir kere daha demin metinde de söyledi. Ne dedi hocam? Türk toplum ve ahlak yapısına uygun dedi. Değil mi? Sade dil dedi. Bir de ne dedi? Tiyatro, sağlam bir tiyatro tekniğine sahip bir oyundur dedi ve bunu örnek olarak gösterdi. Demek ki burada Zoraki Tabip böyle özelliklere, değil mi, sahip olacakmış. Peki 7'ye baktığımızda diğer sorumuz 5'e geldik. Bu cümlenin yapısal özelliği nedir diye sormuş değerli dostum. Bize ne yapıyor? Cümlemizi yapısı bakımından soruyor. Şöyle bir inceleyelim cümlemizi. Baktığımızda Türk Edebiyatı'nda Tanzimat'la birlikte demiş. Birisi olan. Burada fiilimsi var. Bazı aydınlar milli tiyatronun gelişmesi ve Türk yapısı üzerine olumsuz etkiler yapabileceği yine fiilimsi var. Görüşüyle karşı çıkmışlar. Hocam bir yüklem kullandı. Noktalı virgül yaptı. Sonra cümleyi devam etti ve cümleyi bitirdi. Hocam o zaman bunun ana yapısı bakımından sıralı bir cümle olduğunu görüyoruz, değil mi? Sıralı bir cümle. Sıralı cümlelerin içerisinde de ne var hocam? Bileşik cümle var. Nereden anladık? Fiilimsi kullanımından anladık. Demek ki birleşik cümlelerden oluşmuş sıralı cümle olduğunu görüyoruz yapısı bakımından. Peki şimdi geldik 6'ya. Bir cümle vermiş. Bu cümleyi cümle türleri açısından inceleyiniz demiş. Peki, baktık şöyle bir cümlemizi inceleyelim.
Zoraki tabip örneğinde bunu görmek mümkündür. Şimdi hocam yine görmek fiilimsini gördüğümüz için yapısı bakımından bu cümle ne olacaktır? Bileşik bir cümle olacaktır değil mi? Bunda hemfikiriz. Yüklem nerede hocam? Mümkündür. Sonda. O zaman yüklemin yerine göre kurallı bir cümle diyebiliriz. Peki mümkün mü? Mümkün. Mümkün değil gibi bir ifade kullanmadım. O zaman anlamına göre olumlu bir cümle demek mümkün mü? Gayet mümkün. Çünkü mümkün. Başka bir de mümkünmek diye bir fiil olamaz. Mümkün burada isim olduğu için değil mi değerli dostum? Tabii ki bu cümleyi ne yapar? İsim cümlesi yapar bu noktada. Peki bir alıntı var. Bu alıntı cümlede altı çizili bölümdeki noktalama işaretini kullanma amacı nedir diye sordu değerli dostum. Tabii burada baktığımızda şurada bir altı çizili bölüm var. Şu kısımda başta bir göremedim. Biraz küçük kaldı. Tiyatro alanında kullanılan kavramlardan birisi olan adaptasyona bazı aydınlar dedi. Hocam burada virgülün kullanımı kim karşı çıkmış? Bazı aydınlar. Bazı aydınlar burada özne değil mi? Evet. O zaman demek ki burada virgülün kullanımı özneyi belirtip vurgulamak. Onu bir belirlemek değil mi? Biz bu anlamda özellikle yüklemden uzak düşmüş özneleri vurgulamak, onları belirtmek için hep sonrasında virgül kullanırız. Burada da bu kullanımda bu amaçla kullanılmış. Dolayısıyla sebebi budur. Evet, kıymetli dostum, uygulama alanımızın sonuna gelmiş olduk. Keyifli bir uygulama oldu bence. Hem cümle türlerini hem de tiyatro ile ilgili öğrendiğimiz bilgileri güzel güzel pekiştirmiş olduk. Katılımın için sana çok teşekkür ediyor. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kal, kendine çok iyi bak.